Dostlar merhaba. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, haftanın ilk açılış gününde Borsa İstanbul BIST Endeksini negatif tamamladığını belirtelim günü. 0.40 gibi bir 36-40 arası bir negatif vardı en son baktığımda. Arkadaşlar, yani yükselmesi için şu anda net bir sebep yok. Dövizin biraz daha değerlenmesi bekleniyor Borsa İstanbul'da ve Türkiye içerisindeki siyasi sebepler ve yurt dışında Trump'ın etkisiyle borsalar bir durağan döneme girdi diyebiliriz. 9.37'de Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma, Geliştirme, Üretim, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını bizlere duyurdu arkadaşlar. Oldukça büyük bir anlaşma ve bu bir güncelleme, düzeltme de ertelenmiş açıklama değil. Yurt içinde faaliyet gösteren kurumsal bir şirkete hasılat ve karlılığa olumlu katkıda bulunması beklenen toplam 82 milyon Amerikan doları tutarında iki anlaşma, 81 milyon 978 bin 427 Amerikan doları ve KDV hariç arkadaşlar. Yani KDV'sini de koyduğunuz zaman bunun yani miktar bayağı bir yükseliyor ve 82 milyon liralık bu dolarlık bu anlaşma 81 milyon 978 bin 421 Amerikan doları değerindeki bu anlaşma şüphesiz ki şirketin karlılığına ve cirosuna olumlu katkı sağlayacaktır. Normal zamanlarda ya da hissede bunun çok çok fazla etkisinin olması beklenir. Bu da net bir şekilde ortada. Evet. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ayrıca yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyoruz.